Hepiniz hoş geldiniz. Ben Furkan. Bugün sizlerle birlikte Soccer Stars oynayacağız. Ve videomuza başlıyoruz. Narek. Narek. Bakayım lan. Narek. Ah be. Daha topa vuramıyor gelmiş Soccer Stars oynuyor. Yani uza şuradan bir. Ah. Kendi kalesine atıyor. Aha kendi kalesine gol atacak. Tamam bu gol. Bunu rezalım. 10 9 8 7 ve gol. Tıt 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 tıt. Narek. Naren desem neyse de Narek. O ne ya? Şöyle ya benim kadar iyi oynayamıyorlar. Ne yapacaksın ya? Usta olduk artık. Daha dördüncü, üçüncü mü? Dördüncü, üçüncü videodasın ya. Falan diyorlarmış. Tıt. İki tane. Ha, bak bunu da defans olayım. Bu ikisi de ben forvette oynarım bak. Çok olur. Müthiş olur müthiş. Oho şunu aradan gol atarım abi bak. Şuradan şöyle şat diye gol. Atarım bana bak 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 şimdi bak. Böyle bak gol. Oo nasıl gol olmadı? Gol olmadı. Böyle bak. Ne yapmaya çalışıyor lan? Alttan oyuncum var ha, yoksa gol atıyordu ballı börek. Yok yanlış adam yaptım. Şu. Bitsen. Bak, top yuvarlanacak. Aynen. Tam düşündüğüm gibi oldu. Şuradan vursa şuradan şöyle gol olmaz. Şu ara açılmasaydı iyiydi. Neyse. Daha topa vuramıyorum. Niye anlamıyorum? He? Gol mü? Müthiş bir gol Rezal'ın. Müthiş. Sanki şuradan pas attı o da gol attı. <laughs> Yani değişik gol. Bölümün adı bu. Değişik gol. Hadi gel yeniden yapak. Bak bak istemeyecek bak. 2-0 yenildi ya ba. Bir şey de yazmadı. Neyse çık. Mike. Oğlum. Lan. Oğlum doğru ismi olanlar gelsin ya. Bu ne? Narek Mike. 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 Tipe bak tipe. Bak bak bak. Kesin adam iyi oynuyor ha. İyi para kazanmış. Şunları görüyor musun şu taşları? İyi para kazanmış ha oyundan. Bak buradan gol atarsa helal. Uf. Ef. Ama topu iyi sürükledi ha. Bu beni yer. Bu beni yer bu. Bu adam mı kadın mı ne, bu beni yer.
Allah aşkına ya. O nasıl vuruştu ya. Şöyle vuramıyor topu. Uf! Uf! Efsane gol. 2 efsane gol atmıştım arkadaşlar. Diğer videoya gidip izleyebilirsiniz. 3 efsane gol yaparsam müthiş olacak. 3! 3 efsane gol. Müthiş. Müthiş ötesi. İşte. Hadi gel tekrar. Balını yendim ha. Bir koyuyorum gol. Bir koyuyorum gol. Hadi gel yeniden. Kardeş. Ne yendim ama. Ne çaktım ama. Tı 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 tı. Dördüncü seviye olmam az kaldı. Üf be. Ne çaktım adama. Gol olsaydı keşke. Foul sayılacaktı çünkü. 3 efsane gol oldu arkadaşlar bir videoda. 4 yapabilirsek müthiş olacak. Haydi. Gol atar abi oradan. Kolay gollük yer. Heh, atamadı ezik. Ezik spor ya, yanlış adam ya. Şu adamı şöyle vur bakayım. Aferin. 3 efsane oldu. Rekoru kırdık. Şimdi 4 için uğraşacağız. Ya bir yere git ya. Bir yere git ya. Çek şu yazıyı abi ya. Soccer Stars başkanlığı, krallığı neyse artık. Şu biraz sen şunu biraz daha ortaya alabilir misin? Şuna hafiften dokunsana. Oha, hayvan gibi dokunacaksın ya. Gol oluyordu. Şimdi dördüncü efsane gol hazır mıyız? Ben buradan atarım gol. Diğer şunu da mı atsam acaba? Hadi lan bunu atarım ben. Hadi o. Bunu atsaydım, şunu atsaydım keşke. Şunu da direkt vurdum. Neyse. Top çok uzakta ama. Haydi devam et koçum. Vur işte şuradan şöyle gelsin, ben de şöyle koyayım ya. Aynen vur oradan şöyle hafiften gelecek o. Şu oraya mı gitti lan? Hayvan gibi buraya kadar sürüklenmiş. Çık oradan bakayım. Oh. 1-0 değil mi? Kaleleri bomboş ya. Şunu defans yolladım ben. Olsaydım. Onda bu akıl yoktur ya. Bak görüyor musun? Ancak gol. Hah. Oo, gol attı lan. Nasıl attı oradan gol sen? Sen gol atma he. Hadi devam, hadi devam, hadi hadi. Hadi devam, hadi devam. Oyna lan sen de. 3 efsane golden sonra bir üzüntü yetti bana. Terere. Dur bekle. Olmadı. Terere. Re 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 re.